ATV izleyicisinin ilgiyle takip ettiği Kara Ekmek'te her bölüm tansiyon biraz daha yükseliyor. Sürprizli finalleriyle izleyici bir sonraki bölümü merakla bekliyor. Hal böyle olunca da bizim de sete gitmemiz şart oldu. Dizi TV izleyicilerine özel tiyolar almak için biz sorduk, dizinin yıldızları cevapladı. Buyurun izleyelim.
Kara Ekmek'te entrika ve aşk son hız devam ediyor. Taylan karısı Hale ile arasının açılmasından sonra Mine ile yakınlaşmaya başladı ama Asiye bu durumdan hiç memnun değil. Bu tehlikeli aşk üçgeninde durum ne olacak bilemiyoruz ama tanık olduğumuz gizli bir anlaşmayla kazanan belli oldu gibi.
Bu kötü kadın Asiye'ye rağmen yine de bir yakınlaşma olur mu? Sürpriz yapar mı bize Mine acaba?
Yapar mıyım sence?
Cevaplarına dikkat et.
Ne istiyorsa onu yapıyorum.
Canım benim. Allah herkese nasip etsin böyle bir kardeş. Ne desem yapıyor.
Özlem'in yıllardır yaptığı rolü üstlendim ben. O ağlamıyor, ben ağlıyorum. Ama sonunda senin gibi olacaksam ağlamaya razıyım. Senin gibi başarılı olacaksam.
Ay yavrum benim. Ay tamam hadi. Ben gidiyorum. Taylan da senin olsun. Ne demek mikrofonun düştü.
Oh, Taylan'ı böyle kapıyorum işte. <laughs>
Şaka bir yana Taylan'ın kimi seçeceğini izleyip göreceğiz. Setteki samimiyetlerine bakılırsa iki kız kardeşi canlandıran Özlem Yılmaz ve Elifcan Ongurlar kamera arkasında da kardeş gibiler. İlk olarak mikrofonumuzu genç oyuncu Elifcan Ongurlar'a uzatıyoruz.
Mine şu an dizideki en saf ve temiz karakterlerden biri ama etrafında o kadar çok hırs ve entrika var ki acaba bir süre sonra Mine'yi de etkisi altına alır mı, ne dersin?
Herhalde çok değişecek gibi durmuyor yani. O dizimizin masum, saf kızı olacak gibi. Eğer öyle bir şey olursa ben de şaşırırım diyeyim.
Niye bindin kızım o herifin arabasına? He? Neden?
Ayşe'yi hastaneden geçiyorduk. Ali bir sakin olur musun?
Binmeyeceksin lan! Konuşmayacaksın o herifle!
Mine ve Ali'nin ilişkisi bu tokat yüzünden son buldu. Mine Ali'yi affetmedi.
Anıl'la şöyle bir şey konuştum. Yani nasıl çekelim diye konuştuğumuzda bana gerçekten tokat at dedim. Çünkü diğer türlü çok inandırıcı ve gerçek olmuyordu. İzlediğim zaman da böyle olmuştum. Gerçekten bütün sahnelerde, tekrarlarda o tokatı yedim. 5-6 defa yedim. Ama en sonuncusu benim kendi yakınımda olan bütün setten <laughs> diye bir ses duyduk yani. O birazcık acıttı canımı ama gerçekçi olması çok önemliydi. İstedim yani, o at dedim yani. Diğer türlü çok güzel olmayacaktı çünkü.
Ali aslında Mine'yi gerçekten seviyor ama aşk bazen yeterli de olmuyor galiba, değil mi?
Ali'nin aşkı gerçekten çok büyük ama Mine'nin aradığı gerçek aşk Ali'de değil. O yüzden bu tarz şeylerde Mine'yi soğutan, uzaklaştıran şeyler. Ama Ali gibi çok insan var Türkiye'de. Çok güzel bir karakteri canlandırıyor Ali.
Bu ne? Al.
Evlenirken takarım diye aldıydım. Ama şimdi Ayşe böyle hastayken sen düğün falan istemezsin zaten. Çok bir şey değil ama en azından bir ihtiyacınızı falan giderir.
Mine Ali'den uzaklaştı ama aynı şey Ali için söz konusu değil. Zira Ali, Mine ve Taylan'ı birlikte gördükçe daha da hırçınlaşacağa benziyor. Umarız kazanan aşk olur. Peki Mine acaba kalbinin sesini dinleyecek mi?
Yıllardır yaşamadığı bu güzelliği, içindeki o aradığı aşkı Taylan'da bulduğu için her anlamda işte babasında görmediği şefkati onda gördüğü için, o ilgiyi, bir erkeğin ne kadar o naifliğini Taylan'da gördüğü için gerçekten hayatı anlamaya başlıyor aslında Mine belli bir süre sonra. Bence de Taylan'ın bu etkisi onun kendi hayatını değiştirmesine yardımcı olacaktır.
Hale aradı bugün. Barışmak istiyordur diye yanına gittim. Bana avukatının kartını verdi. Boşanmak istiyor.
Yani böyle bir durumda ne söylenir ki? Çok üzüldüm.
Hiçbir şey deme. Sadece yanımda kal.
Asiye de bu yakınlaşmanın farkında ve önlemini almaya başladı. Bakalım Özlem Yılmaz son gelişmeler için neler söylüyor?
Kardeşini durdurmaya çalışacak. Çalışıyor da zaten. Ama da kimse duygulara böyle söz geçiremiyor ya. Asiye de kardeşine çok fazla söz geçiremiyor aslında. Ama yine de kardeşi için de tabii ki de hain planları var <laughs> Asiye'nin. Ya kardeşi yazık günah şimdi. Taylan kim? Mine kim?
İçinde varmış değil mi senin? Bir Asiye varmış yıllardır bastırdın.
Evet, ben aslında hepimiz Asiye'yiz.
Hayır.
Ne işin var senin Taylan'la yatlarda filan?
Sen nereden biliyorsun?
Nereden biliyorsan biliyorum. Ne yapıyorsun sen ya? Evli barklı adamla. Utanmıyor musun hiç?
Abla deme öyle ne olur. Yolda karşılaştık, gelsene dedi, ben de tamam dedim. Planlı bir şey değildi yani.
Ya adam nazik adam, yapısı böyle. Ona bakarsan dün gece de beni sütlaç yemeye götürdü canım çekti diye. Ben havalara giriyor muyum?
Bana başka abla.